Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bakın görüyorsunuz Hot Wheels açıyorum. Bu Hot Wheels açışım ikinci bölüm. Bakın görüyorsunuz. Bu Porsche 911 GT3 RS. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şunu bakın arkadaşlar, görüyorsunuz, çok güzel bir araç. Bunu çok sevdim ben. Çok severek aldım. Arkadaşlar burada egzotik araçlar serisinden. Bu da Factory Fresh serisinden Bugatti Chiron arkadaşlar. Bu arada Bugatti'yi de çok seviyorum arkadaşlar. Bu da çıktı direkt. Bakın görüyorsunuz Bugatti. Bu araca bayıldım ya. Çok genişmiş aslında. Ben bu kadar geniş bir araç beklemiyordum. Bakın arkadaşlar, ikisi de şöyle üstten gösteriyorum. Ondan sonra şöyle görüyorsunuz. Bugatti'nin şurası tırtıklı mı değilmiş arkadaşlar. Ben orayı alırken tırtıklı zannetmiştim. Ama Bugatti çok geniş çıktı arkadaşlar. Bakın. Buradan görünüyor. Yani bayağı genişmiş Bugatti. Gerçekten arkadaşlar. Bu kadar geniş bir Hot Wheels görmedim ben hayatım boyunca. Ondan sonra bakın görüyorsunuz. Ama Bugatti harika değil mi ya? Özellikle jantlara bakar mısınız? Bembeyaz. Bir de parlıyor. Bunun jantları da beyaz. Yok, bunun jantları altın renginde aslında arkadaşlar. Ama böyle uzaktan görünmedi. Bakın görüyorsunuz. İki araba da mükemmel arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bye bye.